Toka alalım mı anneciğim? Gel buradan toka seç.
Bana bundan alalım mı?
O ne? Ama oyuncak almaya gelmedik ki biz.
Ben de bunu.
Aa, anında oyuncaklara satış koydular. Rüya toka seç. Hadi bakalım toka alıyoruz.
Ya ben bunu alacağım.
Neymiş bu? Getir bakalım.
Polis seti.
Polis seti. Güzel de bir şeye benziyormuş. Dur bakalım.
Burada bu da oyuncak bebek.
Anneciğim senin bunun aynısından var bebeğim.
Ay, aynısını.
Aynısından var Rüya. Haydi toka seç. Bak ben şu tokayı seçtim. Bu güzel, bu güzel. Tut bakayım.
Güzel.
Bu neymiş? Bunlar çok senin saçını tutmaz anneciğim. Bu bebeklere göre. Aa Rüya gel gel bir şey var.
Ben alırım o zaman.
Bu nasıl? Karpuzlu, çilekli falan. Bundan alalım mı? Hadi tut bakalım bunu. Bebeğim bunlar senin saçına göre değil. Aa tamam.
Ben de bunu istiyorum ya.
Tamam hadi sana da onu alalım. Hadi bakalım.
Anne ne olur bana o bebeği al.
Anneciğim senin aynı bebekten var.
Koyamadım gözüm.
Ben de kendime gözlük mü alsam acaba?
Ben de.
Bir şey söyleyeceğim. Biz alışveriş meraklılarıymışız. Haberimiz yokmuş. Şu sizce yakışır mı bana? Ne düşünüyorsunuz?
Ay çok güzel bu.
Evet fena durmadı.
Ben beğenmedim.
Gel bakalım. Rüyanınkini mi bunu mu?
Bu seninki bence.
Benimki güzel mi yani? Deneyeyim mi sence?
Bence de altın sarısı seviyorum ben.
Sence deneyeyim mi Rüya bunu?
Anne ne oldu?
Anneciğim senin gözlüğün var hem de pembe, aynısı bu neredeyse. Dur bakalım ben bunu deneyeyim. Hadi bakalım alışverişimizin ilk etabı bittiyse ödemeleri yapalım hadi. Sıra bekleyelim burada. Bekle anneciğim. Güzel mi, beğendin mi?
Bayağı beğendim.
Oo köpek balığı. Jaws.
Ca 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 ca.
Jaws. Jaws. Jaws mıydı Jaws mıydı ya?
Jaws.
Jaws'tı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Nasıl bunu?
Aa süpermiş.
Evet.
Hadi bakalım herkes aldıklarını koysun. Rüya tokanı koy. Hadi bakalım. 3. Anneciğim onu almadık. Onu koy yerine. Hadi gidelim.
Şaşmıyor.
Efendim Rüya.
Amacımız abur cubur almak, amacımız da şaşmak.
Aynen öyle. Şu an amacımızdan tamamen şaşmış durumdayız.
DONDURMA.
DONDURMA mı? Rüya önce abur cubur alalım. Sence ne yapalım Efe?
Bence eve gidelim. Evet.
Alışverişimiz bitsin mi artık?
Oyuncağımı test etmek istiyorum.
Sen oyuncak mı yani senin derdin şu anda?
Evet.
Abur cubur.
O da.
Hadi gidelim alışveriş. Aa pasta da varmış burada. Ay çilekli çikolatalı en sevdiğim.
Muzlu var, muzlu, muzlu, muzlu.
Muzlu şurada var galiba.
Oy.
Şaşmayalım amacımızdan, doğru. Rüya olmasa emin ediyorum Efe biz seninle dağıldık oğlum ya. Niye böyle olduk biz? Çok etrafta şey yapıyoruz, oyalanıyoruz. Hadi.
<laughs> Aynısından mı geçtiniz? Hadi gelin bakalım. Zeytin mi alsak?
Ya ne zeytin anne? Ben zeytin sevmem.
Ha doğru. Niye gelmiştik biz?
Abur cubur almaya.
Abur cubur hadi bulalım. Ya burası değil.
Buraya gireceğim. Yok burada meme yapalım. Buraya.
Burası. Burası değil.
Burası.
Aa. Rüya kendi hemen bir Barbie buldu.
Efe oyuncak aldık, bana da alalım.
Anneciğim. Şurada balon var. Balon alalım mı?
Hayır.
Hadi yürüyün. Ay burası çok renkliymiş. Bunlar ne?
Bu ne? Bunlar çikolata.
Ay çikolata mı bu? Emin misin?
Bu ne? Bunların hepsi açılmış.
Kim açılmış?
Bunların hepsi açılmış.
Bakayım bir Rüya. Aa ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp. Açıp bırakmışlar. Balonlar burada.
Burada bir de
Hadi bakalım bir tane balon seçin.
ben şunlar çok zor şişiyor.
Nereden biliyorsun?
Çünkü onlar sert. Böyle parlak parlaklar.
Parlak olduklarından anladım. Ay şu renkler çok güzelmiş. Tam Rüya'ya göre.
Aa,
Alalım mı Rüya?
bundan alalım. Bir de.
Tamam bir tane de bundan alalım. Hadi bakalım. Yürüyün. Evet geldik bizim alanım.
Ya el yok.
Elsalı yok mu? Oh no, Elsalı yokmuş Rüya.
Ben Mickey Mouse alacağım.
Üzüldün mü?
Mickey Mouse.
Mickey Mouse mu varmış? Hadi alın, yapacak bir şey yok.
Çilekli.
Rüya sana ne yapacağız anneciğim?
Şu kar şeyinden alalım.
Anneciğim bak. Aa meyveli yoğurt da var Elsalı. Bunu alalım sana da olur mu? Bir şey diyeceğim ya. Bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Spider-Man. Erkek şey olmak zor. Aa, aa, aynısından buldum. Al bakalım bu da sana.
Bir de çikolata.
Bir şey söyleyeceğim. Keşke bir tane sepet alsaydık.
Sepet alalım bence de.
Ay, değil mi?
Ben yoruldum baksana.
Sepet alalım gidelim. Şunları da koyalım. Başka ne alacağız?
Başka ne alalım? Süt burger.
Meyveli yoğurt alalım.
Süt burger alalım.
Süt burger alalım.
Ama süt burger de yok.
Süt burgerler. Her şey bitmiş burada ya. Ne yapsak ne yapsak?
Oo, muzlu puding.
Alalım. Hadi gidelim bir sepet alalım önce. Hadi koyun bakalım. Hoppa. Aldım elimi.
Oraya da alabilir miyim?
Oraya da alabiliriz.
Evet, ben oraya da seviyorum.
Tamam.
O ne ya?
O ne o değil ama bu Oreo.
Ay. <laughs>
Tamam. İki tane al.
Bu çikolatalısı.
İkisi de çikolatalı. Ha kakao şeyli.
Ben sütlü seviyorum. Klasik seviyorum ben.
Rüya. Tamam. Yok mu başka? Arkadaki klasik anneciğim onu da al. Hadi bakalım gidelim.
Ne yok? Anladım.
Biraz da puding falan alalım ve de dondurma seçelim.
Puding alıyor muyuz?
Alıyoruz ve kompleks alıyoruz.
Çilekli muzlu. Çilekli mi muzlu mu?
Muzlu, çilek.
Çilek. Tamam. 2 tane çilek alıyorum.
Bu muzlu.
Koy bunları. Tamam. Aa.
Allah.
2 tane de 2 çilek muz daha alıyorum. Bunlar da Emir'le Rüzgar'ın. Koyun bakalım.
Zaten Emir muz çilekli seviyor.
Tamam, devam edelim şimdi. Ürün ürün ürün. Ne alacaktık başka? Meyveli yoğurt, meyveli yoğurt, Rüya meyveli yoğurt. Seç seç seç.
En büyük.
Al bakalım. Bir tane daha al.
İlk defa gördüm ben bunu.
Ne o?
İlk defa bundan Rüyanın şundan alalım.
Hadi bir tane de ondan alalım. 4 tane de. Tamam, bundan koy anneciğim dedim ya zaten meyveli yoğurt alalım.
Ben çikolata sevmiyorum.
Tamam peki, vazgeçtik. Aa, DONDURMA seçimi var.
Kompleks.
Ay ya kıyamam annem, ver bana, ver ben taşırım. Uf, bayağı da ağırmış, yürü. Dondurmalara bakalım şimdi. Hazır mısınız? Dondurma.
Ya neden benim hiç sevdiğim bir şey yok ya?
Dur şu taraftakilere de bakalım, belki orada vardır. Ay istediğimiz dondurmayı bulamadık. Burada Magnum var.
Magnum. Ay benim sevdiğim de var.
Sen hangisini seviyorsun?
Şu ortadakini seviyorum.
Nugger mı?
Nugget ben de seviyorum.
Tamam, sana bir tane nugger alalım. Al bakalım Efe.
Ben şanslı şeylerimden birini kullanacağım.
Sen ne alacaksın Rüya? Magnum almayacak mısın?
Yok, ben şanslılarımdan birini kullanacağım ben de.
Ha, Unicornet, unicornlu. Anneciğim ama bir şey diyeceğim. O orman meyveli sever misin emin değilim.
Ben bir kere yedim, sevdim de.
Peki tamam, o zaman sen bilirsin. Unicornlu dondurma aldı.
Aa, benim sevdiğimden de var.
Arkadaşlar siz bu arada hangi dondurmaları seviyorsunuz?
Kaç tanecik?
Bize yazın yorumlarda.
Aa,
Neler varmış?
topu. Futbol topu var. Pony var.
Aa, futbol topu diye bir dondurma varmış.
Buz kristal var.
Kristal mi? Aa, o nasıl bir dondurma acaba?
Ben içiyorum bunu.
Açacak mısın? Hadi aç Efe. Bir dakika, açma açma açma.
Açma açma.
Rüya açma. Maskemiz var. Maskenin üstünden dondurmayı alamayız. Şeker olur ama.
Aa, minyon.
Burada neler var? Burada büyük dondurmalar.
Minyon. Minyon burada var.
Minyon yok. Hadi bakalım.
Aa,
Bak süt alalım. Bir tane büyük boy süt koyalım.
bu senin dediğin doğru minyon.
Aa, minyon. Aa, bu mu Efe?
Evet o. Ama arkasındaki.
Ama aldık bugün dondurma. Nasıl arkasındaki?
Arkada bir tane minyon var.
Ben görmedim.
Minyon seviyorum.
Ben görmedim.
Ay gül dondurmaları da çok.
Gül dondurması mı? O nasılmış anneciğim?
Bak.
Hani? Evet, kornetin gül şeklinde olanlarından o da... Bana dondurma almadı. Kendinize aldınız. Beni unuttunuz.
Sen seçmedin.
Ben nereye alacağım?
<laughs>
Ay bilemedim ya. Magnum mu alsam acaba?
Sana magnum alalım mı?
Bana da Magnum alalım hadi.
Poşet nerede?
Orada. <gasps> Ya biri aldıysa? Koş Efe koş bakalım. Rüya Magnum'u al gel. Çantamız gitmiş olabilir.
Burada, burada, burada.
Ha. Yani sonuçta parasını ödemedik daha, birisi almaz ama.
Fotoğraf makinesini de koydum.
Fotoğraf makinesini de koydun. Tamam. Süt aldın mı?
Almadım.
Tamam, süt al bir tane. Şu sütten koy bir tane de. Arkadaşlar biz bildiğiniz ev alışverişi yaptık ya. Gittiğimizde bence bizi tebrik etmeliler. Sepeti doldurduk. Sütümüzü aldık. Son olarak ne dedik? Cornflakes. Aldım sepetimi.
Anne ben yiyeceğim.
Tamam, çıkınca yiyelim. Hadi gidelim cornflakes seçelim. Yürüyün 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 yürüyün. Sol. Sol sağ sol. Ay bir şey söyleyeceğim. Benim elim gerçekten çok ağır. Ben nasıl taşıyacağım bunların hepsini? Bilmiyorum.
Şunu koyayım mı?
Koy koy. Artık o kadar koyduk. Efe güçlü kollarıyla bana yardım ediyor şu anda. Hadi gidelim.
Biraz
Cornflakes'i bulamadık ya. Aa ne bulduk ama Efe. Bebek ürünleri. Emzikler, diş kaşıyıcılar, tırnak makasları.
isteyelim.
Aa, Rüya artık suluk alacağız sana biberon alıyor kendini. Hadi Efe düşün, hayal et bebeksin. Efe hadi hayal et bebeksin. Hangi biberon senin olsun isterdin? Seç bakalım sen de bir tane. Evet, Rüya'nınki pembe, sade.
Ben bunu.
Efe senin aynen öyle bir tane biberonun vardı biliyor musun? Üzerinde ayıcık ya da tavşan vardı. Evet, çok iyi hatırlıyorum. Hadi bakalım artık buna ihtiyacımız olmadığına göre koyalım ve cornflakes arayışlarımıza devam edelim. Ne buldum? Şampuan hem de mikrofon şeklinde.
Dalincik.
Dalincik. Al bakalım Rüya eline nasıl şarkı söyleyeceksin.
Oh yeah. Piki piki pa pa cıkı.
Piçi piçi papa hadi. Bu çok <laughs> eğlenceli bir müzik oldu. <laughs> Gerçekten.
Tamam bundan bundan bundan.
Aa, bunları da mı alacağız?
Almayalım be onlardan.
Almayalım ya. Var şampuanımız.
Bizde var onlardan.
Ama bir şey itiraf edeyim mi Rüya? Şampuanın bittiğinde bu darillerden alabiliriz sana da.
Bundan istiyorum. La la la.
Hadi bakalım. Cornflakes aramaya devam.